Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Böyle bir ambar gireceğiz sizinle. Ben Overkill biliyorsunuz. Benim ismime takılmayın. Öyle zamanında koymuştuk, hesabı güçlendirdik. Hesabın tanıtımını isterseniz güzel bir tanıtım yaparım. Bu videoya 100 like gelirse. Yanlış duymadınız. Videoya 100 like gelirse tanıtımını yapacağım. Bunun tanıtımını yapacağım böyle. Bir dakika. Heh, tamam. Devam edelim. Evet. İlk önce oyunumuza başlayalım arkadaşlar ya. Hı. Ne dersiniz? Şöyle güzel bir gameplay yapalım. Ambar. Başlayalım. Bir el ambar attıktan sonra birkaç bilgi verip çıkacağım. Bunun için güçlü seviyeler. Adamlar sağlam oynuyor olabilir. Birazcık dikkat etsek iyi olur. Arkadaşlar çok iyi oynayamıyorum ya. Ama olsun yani. Beğenirseniz umarım sizin için çekiyorum. Dünkü videoyu koydum biliyorsunuz. Yani izlediyseniz. Dün gece böyle etrafı çektik. Son anda bir şeyler oldu ama kaçtık işte öyle falan filan. Bir şeyler yaptık. Başlayalım o zaman videomuza, değil mi? Gameplay. Arkadaşlar adamlar beni bitirecek yani. Çok botum ben. Çok oynayamıyorum ya. Herhalde bir 3-4 kill alırım, bilmiyorum. Oo. Çok güzel oynuyorlar ya. Bakalım intikamımızı alabileceğiz mi? Yalnız şöyle bir hop. Aga. Silahımızı değiştirsek güzel olacak. Yani Groza'yla da pek oynanmıyor ki. Oo, bir dakika arkadaşımız. İndiremedim. Bunlarla benim derdim var. Bir dakika. Adam beni bekliyor. Hop. Aldım.
Killing spree for the red team.
Aldım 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 aldım. Oha, adamlar 10 olmuş arkadaşlar var ya. Şöyle bir geçelim. Aga ya, tam yerinde aldı. M24 ile. M24 ile dedem alır ya. Üf, neyse. Devam edelim, o adamı indireceğim. Oo, gelen misafirimiz var sanırım. Abi yardım edin. İndir onu. Ya oynamayı bilmiyorlar ki ya. Bir adam indiremediler, o kadar sıktık orada. Sıkmadık mı? Sıktık yani.
Bak o adamı indireceğim şimdi. İyi izleyin. İyi izleyin. Kili 2'ye çıkaracağım. Hele onu bir yakalayayım var ya. Bak bak bak. Ya iki kişi çok dalıyorlar ya. Oynanmıyor ya. Üf. Adamlar çok şeylik yapıyor. Birader buradan PUBG şeylerine sesleniyorum yani.
In the lead.
Bu ne abi, SKS ile adam indirilir mi? Buradan PUBG oynayan kişilere sesleniyorum. Adam gibi oynayın, tadını çıkartın. Yani mal mal dalış yapmayın. Adam gibi oynayın kardeşim. Hop. Ya. Var ya, adam gibi oynamıyorlar işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Adamın bir kusuru yok ama olsun yani. Tadını çıkaramıyoruz ki. Hop. Uy. Çok yedik ya. Bir dakika. Hop. Onu böyle bir alırız. Süper. Süper. İtme lan. Adam itiyor. Bomba salladılar. O adamı alacaktım ben en son. Oo, çok fena bomba yiyoruz. Şöyle bir geri çekilelim. Hop. Ya oğlum benim hayattaki şansıma tüküreyim. Nasıl iş bu ya? Bombadan kaçıyoruz, bombaya yakalanıyoruz.
Clear! Reloading!
Onu da bitirdik. Bir dakika. Oo, yoğun çalışıyorlar. Ölmüş bu. Kaç. Bomba yedik. Şöyle bir kenara geçemiyoruz.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Kaybedeceğiz ama olsun. Güzel iş çıkar. Oo. Yalnız bizim adamlar çok yiyorlar. Oynamayı bilen yok. Hop. Aga. O neyle vurdu öyle ya? M24. Sonu ben yedim. Dördü, üçüncü olmuş. İşte çok iyi oynayamıyoruz. Neyse, burada videoyu bitireyim. Bugün bir daha video atacağım. Onun için bitiriyorum arkadaşlar. Sonra video duruyor. Hadi herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın.